Felçli insanların ruhu olur mu?
Yakışıklım tabii, şuur açık olur. Felçli olur. Olur tabii ki. Ama şöyle, yani felç aklını aldıysa ölmüştür. Yani bazen öyle oluyor, felç oluyor. Adın ne diyorsun? Kasabadan diyor, ben odun getiriyorum diyor. Bu ne demek? Öldü. Allah rahmet etsin. Çünkü artık şuur kapanmış. Başka bir alemde. İkinci benden konuşuyor, ölmüş demektir. Bedeni sağ. Mesela ağır bunamalarda da öyle. Öldü demektir. Çünkü ne diyorsun? Yemek yedin mi diyorsun? Kapıda gelen diyor, at mı diyor. Mesela, tamam yani ölmüş. Onun gibi ama şuuru açıkken felçli olduysa çok makbul, çok daha fazla sevap alır. Nuzül. Nuzülle ilgili Bediüzzaman özel Risale'de açıklaması vardır. Ey sahibi nuzül mü, ona benzer bir şey söylüyor yani. Nuzulün nimetlerini anlatıyor. Ondan ne kadar istifade edeceği ve ne kadar sevap kazanacağını anlatıyor. Şuur açıksa. Dolayısıyla tabii ki.